Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kurumumuzda yapılan Kültür Yayınları'nın 6. AYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 27. soru bir trigonometri sorusu. Altıgen içerisindeki alfa veriliyor. Şurada alfa eşittir arc cos alfa. Bunu nasıl düzenliyoruz? Kosinüs alfa, pardon şurası x olacak. Kosinüs alfa eşittir x şeklinde düzenlenebilir. Bizden de kim aranıyor? X aranıyor. X'i arıyorsak kosinüs alfa isteniyor demektir. Altıgende D köşesinden B'ye gidersek şöyle dikdörtgen oluşuyordu hatırlarsanız. Altıgenin bir iç açısı 120 derece. Şuradaki açılar 30 30. Bir kenara değer veriyorum. Çünkü kosinüs ne demektir? Oran demektir. O zaman şöyle 1 1 desem bir kenar 2 2 120'nin karşısında ne olacak? 2 kök 3. Tekrar Pisagor yapıyorum. 2 kök 3'ün karesi 12, 1'in karesi 1 eşittir KD'nin karesi. O da ne yapar? Kök 13. Şimdi şuradaki açının kosinüsü istendiği için kos alfa nedir? Komşu bölü hipotenüs. Yani 1 bölü kök 13 A seçeneği. 28. soru. Tanjant 70 A ise sinüs 340 nedir? Şimdi sinüs 340 yerine sinüs 360 eksi 20 yazsam, yani 360'a tamamlamış oldum. Bu da şuradaki açıyı alıyor. Neresi burası? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüs nedir? Eksidir. Eksi sinüs 20'ye eşittir. Şimdi tan 70'e bakalım. Tan 70 eşittir 90'a tamamlasam kotanjant 20'ye eşittir. O da A'dır. Şöyle bir dik üçgen çiziyorum. 20, 90, 70.
Kot ne demektir? Komşu bölü karşı. Nedir? A bölü 1. Komşu karşı. Pisagor'dan hipotenüs ne çıkacak? 1 artı A kare veya A kare artı 1. Şimdi bu dik üçgenden sinüs 20'yi bulalım. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Sinüs 20. Eksimiz de var zaten. Karşı kim? 1. Hipotenüs kim? 1 artı A kare. Nerede var bu? C şıkkında. Evet, 29. soruya geldik. Yine bir trigonometri sorusu. Eski bir ÖSYM sorusunun benzeri. Şurada oranlar var. DE bir parçaysa EC 3 parça. FB bir parçaysa CF 2 parça. Yani 1'e 2, 1'e 3 bölünen sayı kim? 12. O zaman bir kenara 12 diyelim. 12'yi 1'e 3 nasıl dağıtırız? 3, 9. 1'e 2 nasıl dağıtırız? 4, 8. Bunları K'da diyebilirsiniz. Sonuçta oran olduğu için sayı da kalabilir. Şimdi şuradaki açıya x desem, şuradaki açıya y dersem, köşede 90 olduğu için alfa artı x artı y 90. Değil mi Ecrin? Buradan ne yapıyoruz? Alfa aradığım için 90 eksi x artı y. Her iki tarafın neyini alırım? Tanjantını. Çünkü tanjant alfa isteniyor. Tanjant alfa eşittir tanjant 90 eksi x artı y. Şunun açılımı neydi? 90 ne yapıyordu? 90'dan bir şey çıkarıp topladığım zaman isim değiştiriyordu. Tanjantı kotanjant yapacak. Kotanjant x artı y. Yani kot x y'yi bulursak tanjant alfayı bulmuş olacağız. Biz kotanjant bulmak yerine tanjant x artı y'yi bulsak sonra çeviri yapabilirim. Çünkü tanjantla kotanjantın çarpımı nedir? Tan çarpı kot 1'dir. Kotu bulursam 1 bölü şeklinde tanjanta geçerim. Tan x artı y. Bunun açılımı nedir? Tan x tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y. Tan x kimdir? Bakın 3 bölü 12 karşı bölü komşu, yani 1 bölü 4. Artı tan y nedir? Karşı bölü komşu 1 bölü 3.
Bölü 1 eksi bunların çarpımı. 1 bölü 12. Üst ne yapar? 7 bölü 12. Alt ne yapar? 11 bölü 12. Şu 12'ler gitti. 7 bölü 11. 7 bölü 11. Kimi bulduk? Tanjantı bulduk. Fakat biz kotanjanta geçmemiz lazım. Çünkü şurayı arıyorum. O da 11 bölü 7. Yani Edirne şıkkı. 30. soruda bir trigonometride denklem kök bulma. Şimdi sinüs veriliyor. O 2'yi karşıya atsam sinüs 2x eksi pi bölü 3 eşittir 1 bölü 2. Peki sinüsü 1 bölü 2 olan kimdir? Sinüs 30 derecedir. O zaman diyoruz ki 2x eksi pi bölü 3 eşittir 30. Sinüsleri kaldırdım. Yani 2x eşittir. Bu pi bölü 3 60 demektir. 183. Attı karşıya 90. Artı 360 k. Böldüm 2'ye. X eşittir 45 artı 180k. Şimdi k yerine değer verdiğinizde kökleri buluyorsunuz. Sıfırdan başlayacağız. K yerine 0 koyduğumuz takdirde x açısı ne olur? 45. 1 koyduğunuzda 225 böyle değer alır. Aralıkta vermemiş. Ne isteniyor? En küçük değer isteniyor. Buradan ne geldi? 45 geldi. Peki sinüsü bir de nasıl açıyorduk? Bir de 180'lisini alıyorduk. Yani diyorduk ki 2x eksi şu pi bölü 3'ü 60 şeklinde yazayım. Eşittir. 30'u da sinüsü birbirine eşit olan kimdi? Sinüs 30, sinüs 150 değil mi? O zaman buraya bir de 150'sini koyabilirim. Karşıya atıyorum. 2x eşittir 210. Bakın buradan büyük sayı gelecek. Artı 360k x eşittir 105 artı 180k. K yerine 0 koyarsam x ne gelecek? 105. Halbuki biz daha küçüğünü bulmuşuz. En küçük de istendiği için cevap C seçeneği.
31. soru kolay bir soru olmuş. Bir kavşak var. 120 derecelik açıyla iki tane yol kesişiyor. İki araç, biri böyle, biri böyle hareket ediyor. Dakikada 2 kilometre gidiyormuş. 6 dakika sonra 12 kilometre gelecek. Diğer araç da 12 kilometre gelecek. Sabit hızla gidiyorlar. Ve ikisinin arasındaki mesafe de şu olacaktır. Dolayısıyla ne olacak? 30, 30, 120. Neydi bunun esprisi? 12, 12, 12 kök 3. 32. soru bir dairede alan sorusu. Yine kolay bir soru olmuş. Boyalı bölgenin alanını bulmak için büyük yarım daireden küçük yarım daireyi çıkaracaksınız. Küçük yarım dairenin yarıçapı 6'dır. Pi r kare bölü yarım daire olduğu için 2'ye bölüyorum. 36 bölü 2 18 pi. En büyük dairenin alanını bulmak için çapa bakıyorum. 16. Yarıçap nedir o zaman? 8. Pi 8'in karesi bölü 2. 32 pi. 32 pi'den 18'i çıkarırsam 14 pi yeşil bölgeye kalacaktır. 33 kolay bir açı sorusu olmuş. Değil mi Ecrin? AB çaplı çemberde 40'ın karşısı nedir? 80. Çevre açı olduğunca iki katı. Çap olduğu için buraya ne kalacaktır? 100. 100'ü gören x nedir? Çevre açı o da 50. 34. soru. Şekildeki tekerlek duvara ve dikdörtgen biçimindeki bir cismin köşesine dayandırılmış. Dikdörtgen biçimindeki cismin yüksekliği 10 cm ve genişliği 20 cm. Tekerleğin yarıçapı kaçtır? Tabii ki arkadaşlar, özellikle Sude sana diyorum, şuradaki fayansların bir anlamı yoktur. Onları 5-5 alarak işlem yapamayız. Öylesine rastgele yazılmış bir şekil. Şimdi ne yapalım? Hakan, ne diyorduk? Merkezden teğete inmek farz değil mi? Şurayı indirdim.
Bir de şurada değiyor cisme. O zaman oraya kadar da gelsem o da nedir? Yarıçaptır. Şunu şöyle uzatıyorum. Nereye gitti çok önemli değildir ama paralel çektiğim burası 10'dur. Şu parçaya x desem şurası ne yapar? Şurasıyla aynıdır. X artı 20'dir. Yani neyi yakaladım? Yarıçapı. Şurası da x artı 20'dir. Şu da yere kadar x artı 20'dir. X artı 10 olmuş oldu. Şu aradaki dik üçgen. Yani şurası x, x artı 20, x artı 10 dik üçgenin kenarları. Kimi sağlar? 10'ar 10 arttığı için. X yerine 30 koyun. 30, 40, 50'yi sağlıyor. Demek ki yarıçapımız nedir o zaman? Şurası da yarıçap olduğuna göre 50 santimetre. 35. soru bir katı cisim sorusu. Yukarıdaki şekilde taban yarıçapı 3 birim olan dik dairesel silindirin içerisinde bir kabın içine küp biçiminde bir cisim küre yerleştirilmiş. Arada da su var. Küre biçimindeki cisim silindirin içerisinden çıkarıldığında suyun yüksekliği kaç birim olur? Şimdi şöyle aynısını çizelim. Boş silindir. Şimdi aralar su dolu. Şunu attık dışarıya. Su ne oldu? Şöyle şu konuma geldi. Boşluk kimdir o zaman? Kürenin hacmiyle aynıdır. Değil mi Hakan? Peki taban yarıçapı 3 ise o zaman kürenin de yarıçapı nedir? 3'tür. Kürenin hacmi nedir? 4 bölü 3 pi r küp. Şunlar gitti. 9, 36 pi. O zaman şu boşluk 36 pi demektir. O boşluğun hacmini buradayken bulalım. Yüksekliğimiz kaç zaten? 6. Şurası 6 çünkü kürenin çapı. Şuraya 3 diyorduk. Taban alanı yüksekliğine de x diyelim. Taban alanı 9 pi. Yükseklik x eşittir ne olacak? O boşluğun yani 36 pi eşitleyeceğim. X ne geldi buradan? 4. X 4 ise suyun yüksekliğine kaç kaldı? 2. Biz de zaten suyun yüksekliğini aradığımız için cevap 2'dir. Güzel bir soru olmuş.
36. soru. Açısı, dairenin açısı 210, daire diliminin kullanılmayan yukarıdaki parça 150 ise içteki 210 derecelik daire kapatılınca bir koni yapılmış. Buralarda nedir? 12, 12. Şimdi birinci şekilden ne yapıyorduk Gamze? Taban çevresi şurası. Şuraya eşit olmuyordu kapatılınca. O zaman biz birinci şekilden buranın uzunluğunu bulalım. Şu yay uzunluğunu. Yay uzunluğu nasıl bulunuyordu Gamze? 2 pi r bölü 360. Kaç derecelik dilim var orada? 210 derecelik. Şu arkadaşları götürdük. 2 ile 12 yaptı. 12 ile de 7'ye böldük. 3, pardon 3'e böldük. 7, 3'e böldük. 4. R'miz kaç? 12. 12 ile de bunu çarptık. 3. Bir yerde hata yaptık. Şöyle. Tekrar yazıyorum. 2 pi R'miz kaç? 12. Bölü 360 çarpı 210 derecelik yayın uzunluğu. Şimdi şu arkadaşlar gitti. Sıfırlar. 12 ile şu ne yapar? 3 yapar. 3 ile bu 7 yapar. 2 7'nin 14 pi. Şimdi şuraya da bir R diyelim. 2 pi R eşittir 14 pi ise R ne olur burada? 7. 37. soru. Yukarıda 9 kenarlı bir çokgen veriliyor. Çokgenin biz Sude açısını nasıl buluyorduk? Dış açılar toplamı 360'tı. Değil mi Sude? 360'ı kime bölüyoruz? 9gen olduğu için 9'a. Kaç yapar? 40. Dış açısı 40 ise iç 140'tır. Düzgün olduğu için şunlara da çift çizgi böyle bir işaret koyabilirim. Şuradaki açı nedir? 140. O zaman buralara ne kaldı? 20 20. X artı 20'lik D açısı da 140 olması gerekmez mi? Pardon.
X artı 20 eşittir 140. X eşittir 120 bulunmuş olur. 38. soru. Koordinat düzleminde bir eşkenar dörtgen konmuş. İki köşesinin koordinatları veriliyor. Sağdaki yamuğun soldaki yamuğun alanına oranı isteniyor. Şurası 3. OB arası. C'den aşağı dik çekiyorum. Burası 9'dur. Dolayısıyla şu uzunluk 6'dır. 3 ile 9 arası. Şu y'si 8 olduğu için burası 8 demektir. 6, 8, 10. Eşkenar dörtgen olduğu için her taraf 10 olacaktır. Bir de burası 9 ise şurası. O zaman burası da nedir? 9'dur. DE'ye ne kalacaktır? 1, 10, AO'ya da 7 kalacaktır. Şimdi soldaki AOED yamuğunun yüksekliği ile sağdaki yamuğun yüksekliği aynı olduğu için F'e ne demiştik? Alt tabanla üst tabanın toplamını alanlar oranına yazabilirsin. 1 ile 7'yi topla. Burası 8A. 9 ile 3'ü topla. Burası da nedir? 12A. 2'ye de bölüp 4A'ya 6A'da diyebiliriz. Şimdi 12A'nın 8A'ya oranı ne yapar? 4'e böldük 3, 4'e böldük 2, 3 bölü 2. 39. soru bir analitik sorusu. İki denklem veriliyor. Bu iki doğru 6'ya 6 noktasını kesiştiğine göre K nedir? Şöyle 6'ya 6 noktasını kesişiyor. O zaman bu 6'ya 6 noktasının bunları sağlaması lazım. 6 eşittir 6m artı 3. 6 eşittir 18m artı K. Şimdi ne yapalım? M'yi yok etmek için üst denklemi 3 ile çarpalım. 18 18m 9 6 eşittir 18m artı K. Şimdi taraf tarafa çıkarırsam bunlar gidecek. 12 eşittir 9 eksi K. Buradan K'yı karşıya attım. Eksi 3 olarak K'yı bulmuş oldum.
40. soru. Bir koordinat düzleminin 3. bölgesinde ABCD dikdörtgeni veriliyor. Sonra 3 işlem uygulanıyor. Son durumdaki A köşesinin koordinatları isteniyor. C köşesi etrafında 90 derece döndürelim. Negatif yön nedir arkadaşlar? Şu pozitif yön, şu negatif yön. Şurası sabit olacak. Şimdi o zaman buranın etrafı C'nin etrafına dönüyorsa 4 birim yukarı taşınalım. DC'yi 1, 2, 3, 4 şuraya taşıyacağız. BC de 3 birim. Şöyle şuraya gelecek. D buraya geldi. A buraya geldi. B de buraya geldi. 90 derece döndürmüş oldu. Negatif yönde. Şimdi y eksenine göre yansımasını katlayalım. Yansıma katlama demektir. C şuraya gelecektir. 3 birim gidelim. Şu şekilde katlıyorum. D buraya gelecek. A da buraya gelecek. Evet. İkinci işlemi de yaptık. Yansıma işlemini. Şimdi orijin etrafında bu şekli şuranın etrafında 90 derece pozitif yönde şu şekilde döndüreceğiz. Koordinat düzlemini arkadaşlar orijin etrafına 90 derece döndürmek şu bölgeyi şuraya, bu bölgeyi buraya yer değiştirmektir. Yani dördüncü bölge birinci bölgeye, birinci bölgede ikinci bölgeye geçecek. O da şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi C köşesi yani şu Y X'e gelecektir. X de Y'nin üzerine gelecektir. Şuraya uzaklık ne kadar? 2 birim. 2 birim. Diğeri de 1 birim. Yani evet. C, B, A, D. Bu konuma gelecek. Şimdi şurası kaç? 3. Diğeri kaç? 4. Bura 1 olduğu için buraya kim gelecek? 3. O zaman şurası ne olacak? Eksi 3. Yukarısı kaç olacak? 3, 2, 5. Yani şurası 5 oldu. O zaman A noktasının koordinatları eksi 3'e 5. Toplamı nedir? 2.
Güzel bir soruydu arkadaşlar. Bu da cevap anahtarımız. Kimseye söylemeyelim. Buraya kadar gelen arkadaş sürpriz olarak cevap anahtarını da görmüş olsun. Kolay bir denemeydi arkadaşlar. ÖSYM ayarında sorular vardı ama sorular kolay olduğu için.